Expert Advisor nedir? Expert Advisor, diğer bir ifadeyle uzman danışman, otomatik alsat robotları olarak bilinmektedir. MetaTrader platformunda kullanıcıya otomatik alım-satım imkanı sağlayan yazılımlardır. Expert Advisor, bir veya daha çok yatırım stratejisini otomatik olarak hayata geçirmek için programlanmış bir alsat robotu şeklinde tanımlanabilir. Bu programlar MT4 üzerinden yatırım işlemlerinizi belli bir algoritmaya göre otomatik olarak yaparlar. Uzman danışman programları önceden belirlenmiş koşullar sağlandığında pozisyon açıp, yatırımcının stratejisine en uygun durum sağlandığında pozisyonu otomatik olarak kapatabilmekte ya da güncelleyebilmektedir. Peki Expert Advisor kullanımı neden yaygınlaşmıştır? Yatırımcıların belirli stratejileri olduğu halde aynı tarzda işlemleri yapmak için sürekli ekran başında kalma ihtiyaçları, sert ve ters piyasa hareketlerinde işin içine psikolojik etkenlerin girmesi, kişinin belli bir zaman diliminde sınırlı sayıda sağlıklı analiz yapabiliyor olması ve yazılımların daha hızlı işlem yapabilmesi faktörleri sonucunda otomatik robot kullanımı yaygınlaşmıştır. MetaTrader 4 platformunda alım-satım robotlarının kullanımı serbesttir. En iyi Expert Advisor kullanımı hangisidir? Günümüzde piyasa koşulları sürekli değişmekte ve gelişmektedir. Yatırımcılar meydana gelen her değişime kolayca adapte olabilmekte, fakat yazılımlar geliştirilmedikleri sürece algoritmaları yerinde saymakta ve başarıları düşmektedir. Ayrıca tasarım aşamasında kişinin tüm bilgi, tecrübe ve analiz yeteneğinin bir programa aktarılması imkansız olduğu için kusursuz bir otomatik alsat sistemi tasarlamak oldukça zordur. Uzman yazılımcılar tarafından kodlanan bu programların belli bir çalışma modeli ve finansal, teknik analiz açısından önemli bir temel üzerine kurulu olmaları gerekir. Programlar otomatik olarak sizin yerinize pozisyon açar ve pozisyon kapatırlar. Riskleri, diğer bazı ayarlamaları siz seçebilirsiniz. Böylece tüm kontrolü ele almak yerine size bırakmış olurlar. Bu Forex robotları platform üzerinde işlem yapmakta büyük kolaylıklar sağlamaktadır.